Şimdi kurumlarımız adına, Barış grubu adına imam arkadaşımıza sözü vereceğim.
Değerli basın emekçileri, değerli dostlar, değerli yoldaşlar. Aysel Doğan arkadaşımız bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısı üzerine Kürt Özgürlük Hareketi'nin Kürt sorununa, sorunun barışçıl ve demokratik çözümüne dönük önerilerini içeren mektupları Türk devlet yetkililerine getiren Barış grubunun içerisinde yer alan bir barış elçisidir. Barış gruplarının geleceği haberleri üzerine dönemin Başbakanı Sayın Bülent Ecevit gelsinler hoşgörüyle karşılanacaklar demişti. Ancak bu hoşgörü barış grubu üyelerine on beş ile yirmi iki yıl arasında değişen ağır hapis cezaları ile karşılandı. Dünyanın hiçbir yerinde silahlı mücadele yerine demokratik çözüm ve barış isteyen örgütlere, örgütlerin, örgütün gönderdiği barış elçilerine Türkiye'deki gibi bir yaklaşım gösterildiği görülmemiştir. Barış grubu üyeleri uzun yıllar cezaevinde kaldılar. Yine yine bazı arkadaş, bazı arkadaşlarımızın infazları yakıldı. Bütün hak ve hukuk, hukuksuzluklara rağmen barış elçileri tahliye olduktan sonra barış çalışmalarına kaldıkları yerden devam ettiler. Acıları, acıların çoğalmaması, ortaklaşmanın güçleşmemesi, halkların eşit ve özgür, bir arada birlikte yaşamanın koşullarını yaratmanın gerekliliğine inanarak yüklendikleri barış misyonuna uygun çalışmalar yürüttüler. Ancak devlet barış elçilerinin çalışmalarını engellemekten, onları, onları cezaevine göndermekten hiç geri durmadı. Aysel Doğan arkadaşımız da on yıl cezaevinde kaldıktan sonra tahliye oldu ve barış çalışmalarına devam etti. Ancak iki bin, iki bin on bir yılında tekrar cezaevine konuldu. Aysel Doğan toplamda yaşamının on yedi yılını cezaevinde geçirmiş bulunuyor. Zindan koşulları onun sağlığını son derece olumsuz etkiledi. Şimdi ağır hasta olarak Ankara Zekai Tahir Burak Hastanesi'nde kanser tedavisi görüyor. Hastalığı ilerlemiştir. Zindan koşullarında kalmaması gerekir. Dolayısıyla ya, dosyası Yargıtay'dadır. Yani Aysel arkadaşımız henüz tutuklu statüsündedir. Hastalığının dikkate alınarak kısa zaman içerisinde esaret koşullarının kaldırılmasını istiyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gelen barış elçilerine İsmet Baycan arkadaşımız yirmi dört Mayıs iki bin dört tarihinde Muş cezaevinde. Yine iki bin dokuz yılında gelen barış elçilerinden Lütfi Taş arkadaşımız otuz Aralık iki bin on dört tarihinde görevlilerin ihmali üzerine cezaevinde hayatlarını kaybettiler. Bu arkadaşlarımız birer barış şehidi olarak aramızdan ayrıldılar.
Barış elçileri olarak biz Aysel Doğan arkadaşımızı da diğer iki arkadaş, iki barış elçisi yoldaşımızın akıbetine uğramasını, yine cezaevi koşullarında Aysel Doğan'ı kaybetmek istemiyoruz. Bu nedenle başta Adalet Bakanlığı olmak üzere bütün yetkilileri sorumluluğa davet ediyoruz. Barış ve demokratik çözüm dışında hiçbir amacı olmayan, hayatını bu mücadeleye adayan arkadaşımız Aysel Doğan'ın bir an önce tahliye edilmesini talep ediyoruz. Saygılar.